Selamlar, merhaba, Murat ben. Bu içerikte sizlerle biraz zip ve unzip operasyonunu paylaşmak istiyorum. Birlikte irdeleyelim istiyorum. Çok basit bir konu. Oldukça basit ve kullanışlı bir konsept aslında Python'da kullanabileceğiniz. Çok kısaca lafı uzatmadan şöyle bir giriş yapayım. Zip bir fermuar gibi aslında. Gerçekten de öyle. İki tane listeyi birbiriyle kombinlemenizi sağlayan bir yapıdır. Mesela elinizde bir isim listesi var. Tamam. Bir de soy isim listesi var. Ama bunlar birbirleriyle eşleşecek olsa da, aynı sırada olsa da farklı iki liste. Sizin onları birleştirmeniz gerekiyor. Onları bir data frame'in bir işte isim sütununa, bir de soy isim sütununa atmanız gerekiyor mesela. Bu durumda gayet kullanabileceğiniz kolay, işlevsel bir yapı. Hemen örnek vereyim. İşte first names dedim burada. Murat, Ali, Ahmet ve işte Ayşe olsun. Şöyle bir de last names diyorum. Şahin, Yılmaz, Özek mesela, işte Kuş falan olsun. Tamam. Şimdi bunları nasıl kombinleriz? Şöyle zip dersem eğer, first names dedim. Last names dedim. Aslında şimdi şu bana zip objesi dönecek. Şöyle bir. Bunu list halinde yaparsam bunu kombinlemiş halini bana gösterecek. Yani şu her biri sıra sıra olarak nasıl bir order'da yazdıysanız burada birbirine kombinlemiş oldu. Şöyle bir list dersem bakın Murat Şahin. Bakın Ali Yılmaz, Ahmet Özek, Ayşe Kuş falan diye bu şekilde yazdı. Tamam. Güzel. Bunu başka bir şey ekleyebilir miyiz buraya? Yaş da ekleyebiliriz tabii ki. Mesela dedim ki 14, 24, 25, işte 30, 35. <laughs> Ben farklı şeyler söylüyorum, farklı şeyler yazıyorum. Şöyle şuraya age ekleyebilir miyim? Eklerim. O zaman zip 2 veya daha fazla listeyi birbirleriyle kombin olmasını sağlıyor. Aynı sıraya göre diyebiliriz. Bakın Murat Şahin 14, Ali Yılmaz 25 şeklinde böyle devam ediyor. Ve bu da bir liste. Çünkü bunu listeye çevirmek durumundaydık. Zip bir iterator'dı aslında. Şu döndüğü şey var ya bize iterator. Listeye çevirdim çünkü görmeniz için. Iterator diyorsun. Nasıl bunu anlayacağız? Şöyle yapabiliriz. For i in dedim. Bakın. Print i dedim. Bakın. Yani bu iterable bir şey. Zip. Çünkü dönebiliyorum. Listeye attığımda da direkt bunu gösterebiliyor bana. Tamam. Peki zip'i biz nerede kullanırız? Ne avantajı var? Mesela for döngülerinde. Yani şunun gibi ama tam olarak değil. Yani şöyle for dedim. Atıyorum. Name ya da şöyle diyeyim. First name, last name, age dedim. Hadi bir de age ya da age sonra ekleyeyim. In. Bunu ne yapmam lazım benim? Zip edilmiş halinde şöyle first names, last names diye çevirebilmem lazım. Print dedim. Mesela sadece first name çevrilsin istiyorum. Bakın geldi. Sadece last name. Bakın o da geliyor. First name ve last name alabilir miyim şöyle?
Bakın onlar da geliyor. Yani ben zip ettiğimde bunları yine for döngülerinde bayağı işlevsel bir şekilde kullanabiliyorum. Hatta şöyle de bir şey yapalım. Age dedim. Age dedim. Şuraya da age ekledim. Ya buraya ben print falan da yazabilirim. Şimdi uğraşmak istemiyorum. Print işte ismin, soy ismin, yaşın tarzında da geçebiliriz zip operasyonu sayesinde. Peki unzip etmek istersem ne olur? Yani elimde zaten bir liste var. Zip edilmiş iki tane birleştirilmiş bir şey var ve bunları ayırmak istiyorum. Tıpkı bir fermuarın iki uçları gibi dişlileri birbirinden ayırmak istiyorum. Bunun için şöyle yapacağım. Zip edilmiş bir şey elde edelim bir. Full name zip dedim. Burada da arkadaşlar zip first name last names dedim. Ve bunu da list dedim. Tamam. Şimdi full name zip'i şöyle çalıştırırsam Murat Şahin'le kombinlenmiş. Ali Yılmaz'la kombinlenmiş. Tamam. Unzip etmek için de yine zip operasyonunu kullanıyorum. Zip dedim. Şöyle zip dedim. Asterisk koydum başına. Ve buraya neyi unzip edeceksem onu yazmam gerekiyor. Full name zip dedim. Buraya da list dedim. Şimdi beklentim ne biliyor musunuz? Murat, Ali, Ahmet, Ayşe, işte Şahin, Yılmaz, Özek, Kuş tarzında şey yapması, bana vermesi. Evet bakın ilk benim tuple'ım bu bir liste. Bu bir liste. Şuradan anlıyorsunuz liste olduğunu. Listemin ilk değeri bir tuple. Tuple'ın da 4 tane değeri var. String. Bunlar isimler içinde. Şunlar da soy isimler için. Bu şekilde unzip etmem de mümkün. Dediğim gibi benim göstereceğim, söyleyeceğim şeyler bunlardı. Başka eklemek istediğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.